Küçük tavşan Tobby ormanın en meraklısıdır. Her köşeyi karıştırmayı, her çalının arkasına bakmayı severdi. Bir gün ormanda gezinirken daha önce hiç görmediği bir tünel keşfetti. Tünel karanlık ve biraz da korkutucuydu. Tobby önce tereddüt etti ama merakı ağır bastı. Derin bir nefes alıp tünelin içine daldı. İçerisi düşündüğünden daha büyüktü. Işık azaldıkça Tobby biraz korkmaya başladı. Tam geri dönecekken ileride parlayan minik bir ışık gördü. Işığa doğru ilerlediğinde kendini yemyeşil, çiçeklerle dolu gizli bir bahçede buldu. Burası ormanın kalbinde saklı bir cennetti. Bahçenin ortasında rengarenk kelebeklerin uçuştuğu bir gölet vardı. Tobby sevinçle zıpladı. Bu sırrı arkadaşlarıyla paylaşmak için sabırsızlanıyordu. Koşarak geri döndü ve diğer tavşanlara gördüklerini anlattı. Başta kimse ona inanmadı ama Tobby'nin gözlerindeki heyecan sonunda onları ikna etti. Hep birlikte tünelden geçerek gizli bahçeye gittiler. Bahçeyi gören tüm hayvanlar hayran kaldı. Artık ormanın yeni bir sırrı vardı ve bu sırrı cesur Tobby keşfetmişti. O günden sonra Tobby sadece meraklı değil, aynı zamanda cesur bir tavşan olarak bilindi.